Selam arkadaşlar. Toplaşın bakalım Clash Royale'ciler. Ne zamandır Clash Royale videosu çekmiyorduk. Gördüğünüz gibi bu yeni hesabımız, sezon bitti. Kupalar sıfırlandı. Ne yapmışız geçen sezon? Hemen bakıyoruz. Evet, önceki sezon 4851 ile kapatmışız. En yüksekte 4872'ymiş. Hala 8 leveliz, ısrarla <laughs> yükselmiyoruz. Ama bayağı kart çıkardık. Mesela ne çıkardık? Madenciyi çıkardık gördüğünüz gibi. Efendime söyleyeyim, Pekka'mız 10 seviye olmak üzere. Başka tomruk çıktı. Haydut çıktı. Balıkçı çıktı. Efendim Magic Archer'ı çıkardık. Nasıl çıkardık biliyorsunuz. Geçen sezonun ortasında bir uygulama ne ya? Etkinlik vardı. Magic Archer. Tek mağlubiyetle tamamladım onu. Elmas harcamadan. Tek mağlubiyetle 9 yaptım. Magic Archer'ı aldım. Oduncuyu çıkardık. Efendime söyleyeyim, mega şövalyeyi çıkardık. Gece cadısını parayla aldım. 40.000 altın vererekten bayağı bir kart seçeneğimiz oldu. Deste yapsak mı? En son bu desteği yapmıştık. Sadece madenci yerine ne vardı? Fıçı vardı. Fıçının yerine madenciyi koydum ben. Bir de yavru ejder vardı. Onu önceki videoda yok söylemedik. Yavru ejderin yerine de Valkür koydum. Neden Valkür koydum? Karadan zayıf kalıyordu deste. O yüzden bu şekilde yaptım. Bu şekilde de 4872'ye kadar çıktık maşallah. Ne yapalım şimdi? Başka bir deste deneyelim mi? Deneyelim mi? Bakalım kartlarımız. Kartlarımız da hep 8-9 ayarında. Nasıl yapabiliriz? Şimdi bir kere bundan vazgeçmeyeceğiz. Ram Rider bizim canımız. Ondan sonracığıma Mega'yı koyalım. Çıktı madem kullanalım değil mi? Magic Archer'ı koyalım. Efendim fıçı yerine biz gene madencimizi koyalım. İyi mi bu şekil? Nasıl oldu? 3.9 ortalama. Havada iyi. Karada da nasıl oldu acaba? Düşünüyorum. Gece cadısını kullanmaya ısrar etmeyip Valkür mü koysak? Ya da böyle mi denesek? Hadi böyle bir deneyelim bakalım ya. Sandığımız da açılmış. Sandığımızı da açalım. Şuradan ödülümüzü de alalım. İfade verdi. Bir de sandık verdi. Evet. Korumalar kaç oluyor? Bakalım bir korumaları yükseltebiliyor muyuz? Korumalar neredesiniz? Korumalar, sevgili korumalar 7, 8 oluyor. Yok, kalsın böyle ya. Yani en güçlü kartlar şu an bu şekilde. Kendimizi şöyle bir çekelim. Sandığımızı açmaya başla diyelim. Hadi bakalım. Böyle bir deneyelim desteği.
10 seviye bir arkadaşımız geldi. Full efsanevi oldu deste. Ha. İyi kart çıktı ya geçen sezonun sonuna doğru. Güzel kart çıkardık. Hı, büyücü geldi oraya. Güzel. Bakalım önüne ne atacak. Haydi bakalım. İfade kullanamıyorum. Tam orada kendim varım çünkü. Süper. Süper. Biz öyle düşünmüyorduk ama. Hemen antili bir şeyler geliyor. Sinir olmaktayım. Uç bakayım ona. Aferin oğlum. İyi bir hamle vurdu. İkiyi vurdu. Üçü de vuruyordu. Yemedi. Evet. Evet. Oo, ne yaptın sen dayı ya? Şöyle bir şey yapmaya çalışalım. Azıcık hasar verdi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir çıkalım bakalım. Azıcık dediğim 900'e kadar düşürdü. Daha ne hasar verecek desenize. Haydi bakalım. Bir daha vurur. Vurdu. Öldü. <clears throat> Mega dolsun mega. Mega dolsun. Evet be. Bum. Tamam, orayı aldın. Yapacak bir şey yok. Aferin, tebrik. Aha, alamadım. Şimdik. İşte gene. Gene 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 gene. Zıpla koçum. Aslan parçası. Ne oldu? Ters düştüm bu sefer. O orayı alır mı? Vur bir daha. Bir daha vur lan. Vuramadı be. Bir daha vuraydı iyiydi. Neyse, okla biz orayı temizleriz. İyi, ezilmiyoruz. Değil mi? Fena gitmiyoruz. Hızlanacak şimdi iksir. Hızlandı. <clears throat> Haydi bakalım, kafasına kafasına şöyle bir indirelim. Temiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bir de gece cadısı çıkayım ben buna. Gel bakalım, gel bakalım. Hoppa. Vur koçum benim be. Aslan parçası be. Güzel oldu. Beklediğimden güzel çıktım. Hoppa. Vurabilecek mi la? Vur la. Vuramadı be. Neyse. Gel bakalım. Ha. Hem büyücü hem cadı pert. Güm. Hem büyücü hem cadı pert. Ulan madenci çıkmışım, hiç söylemiyorsunuz ha. Hiç söylemiyorsunuz ha. <laughs> Gece cadısı çıkıyorum diye madenci çıktım, iyi mi? Şimdi ne çıktım? Magic Archer çıktım, o da güzel. Saçmaladım iyice. İyice saçmaladım.
Hadi bakalım. Şeyleri gelecek şimdi. Barbarları gelecek. Elite barbarları. Elite. Biz de şöyle atarsak barbarları kestik. Süper. Gece cadısında çıkalım. Adam çok yüklendi. Ölmemiş mi la o barbar? O da salaklığıma kaybettim ha, değil mi? Saçma sapan orada gittim. Madenci attım. Gece cadısını atıyorum diye. Ondan kaybettim. Hadi bakalım bir tane daha. Fena olmadı gibi deste ama bir tane daha atalım. <clears throat> Konsantre olamadım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Al, bende de var. Heh. Al. Hı. Öldür la şunu. Cadıma dokunma. Güzel. Yarasaların oraya gitmesi güzel oldu. Evet. İyi. Fena değil. Azıcık dengeler gibi olduk. Bu sefer hemen çıkmayacağım. Bekleyeceğim. Şimdi çıkacağım. Hoppa. Hı. Haydi bakalım. Hoppa. Bakalım ne gelecek, ne gelecek. Mega yetişir mi? Ebenin nikahı. Tamam, oraya aldım. Biz de 400'e kadar indirdik. Fena değil. Hadi bakalım. Çalış oraya. Çalış, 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 çalış. Daha seri, daha seri. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım. İskit hızlansın diye bekliyoruz. Alamadı. Düş. Fırla. Süper. Haydi bakalım. Hı. Alırım ikisi orayı. Hadi bakayım. Vur bir daha aslan parçası be. Aslan parçası be.
Bayağı bir hırpalayacak ama. Aldı be. Vay arkadaş. Hep de 10 seviye geliyor. Versene 8 seviye oynayalım acık. Hep de 10 seviye veriyorsun. Hadi bir tane daha atalım. Yenilen pehlivan güreşe doymaz hesabı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bu sefer ben saldıracağım. Beklemeyeceğim ne çıkacak diye. Hadi bakalım. Gene 10 seviye. <clears throat> İstediğim kartları kasabilsem 10 yapacağım. Beklemeyeceğim fazla da. Hadi bakalım. Bütün kozlarımızı oynayaraktan çıkıyoruz. Hadi bakalım. Oraya ne atacak? O da attı. Süper. Haydi bakalım. Hı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hı. Süper. Aslan parçası. Süper. Tamam. Şimdilik iyi gidiyorsun ama bakalım ne yapacaksın. Ya haydi bakalım. Onu atmayaydın iyiydi lan. Alır mıyız orayı? Böyle alırız, öyle alamazsak. Alırız yani bir şekilde. Allah Allah. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Tamam, o orayı aldı. Biz şimdi soldan. Bu da alamadı ya. <laughs> Okla alalım orayı da. Heh. Şimdi o bu taraftan gelecek. Vay be. Ya öyle vay be der kalırsın. Emoji atamıyorum. İdare et. Hı. Hı. Güzel oldu bu. Kontrpiyede kaldı. Hesaplayamadı bunu. Neyse acele etmeyelim. Hadi hızlan be. İskirt sayıyorum orada. Hı. Hadi bakayım siz alırsınız onu. Süper. Süper. Vurdu mu vurdu. Bir de şöyle çıkalım. Kafamıza indirecek o bizim de. Heh. Bunu bekliyor. İyi, biraz hırpalayacak onlar onu. Süper. Gelin bakalım. Gel buraya, gel buraya. Dünya klasikleri 5 TL. Haydi bakalım, haydi bakalım. Mega'nın gücü. Mega'nın gücü. Süper oldu. Bunu hesaplayamadın değil mi? Mega şovalye orada bayağı tuttu bizi.
Haydi bakalım. Bir daha yaşa lan. Yaşa lan. Haydi bakalım, haydi bakalım. O gene mega gelecek ama süre yetmez. 8, 7, 6, 5. Biz çıkalım ki kontrpiyede kalsın. 2, 1. Ya Miroğlu neredeyse üçlüyorduk. Ya güzel oldu, evet. Sevdim. Evet, yeni destemizde böyle olsun o zaman. Değil mi? Güzel, fena olmadı yani. Biraz zor bir deste oldu. Neden zor bir deste oldu? 5 tane efsanevi kart var. Bunu yapmakta biraz zorlanabilirsiniz. Ama zorlanmayın. 2-2,5 ayda ben bunları çıkarabildiysem 4-5 aydır, 6 aydır, hatta daha uzun süredir oynayıp bu kupalarda kalan arkadaşlar çıkarmıştır. O yüzden çok zorlanacağınızı sanmıyorum. Evet, bu videomuzu da böyle sonlandıralım. Yeni destemizi yapmış olduk. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu hafta pazar günü herhalde bu hesabın çekilişini başlatmayı düşünüyorum. Yine aksilik çıkmazsa artık sahibine verelim. Kendi hesabıma bakamaz oldum çünkü. Kanala abone oluyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz arkadaşlar. Görüşeceğiz.